Arkadaşlar ödev yapıyoruz, şu ödevi. Ben şu anda karedeyim şöyle. Şimdi karelerin içini dolduruyoruz. İlk kareyi tam, bir karenin altı sadece iki tane. Hadi başlayalım. Evet, buydu. Şimdi de şu çizgiyi çizeceğiz. Okey mi? Hadi ok ve çizgileri çizelim. Şimdi çizgiyi de çizdim. Şimdi bakıyoruz. Her dört ya. Şimdi burada kaç? bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Şimdi bunun burasına dört yazacağız. Çünkü her bir karede dört tane var. dört yazalım hadi. İşte dört yazdım. Şimdi de yukarısına bunları toplayıp yazacağız. dört, sekiz, dokuz, on. Yukarısına da dört yazıyoruz. Pardon, yukarısına da on yazıyoruz. dört, sekiz, dokuz, on. Evet, on. Evet, şimdi yazdım. on da orada, dört de orada. Şimdi de buraya yazmışım ya, on üç bölü altı. Şimdi buraya ne yazacağım? Sadece yerlerini değiştireceğim. on bölü on bölü dört yazacağım. Sadece sayılarını değiştireceğim. on bölü dört yazıyoruz. Evet, bitti. on bölü dört yazdık arkadaşlar. Bir dahaki şey öğretimde görüşmek üzere. Bir de ben dördüncü sınıfım. Yani dördüncü sınıfların işleyeceği konuları sorun. Yani başka bir konu yapmak istiyorsanız benden sorabilirsiniz. Öğretebilirim size. Ama dördüncü sınıfla ilgili olmalı. Öptüm. Bye bye.